İstanbul deməyək, daha çox Türkiyədə siyasi həyat çox gərgindir və daha çox liderlərin bir-birini ittiham etməsi daha çox tez-tez baş verir Türkiyədə bu cür siyasətdə. Və sizin də bura gəlməyinizdə səhv eləmirəmsə bir kitabınız var, kitab təqdimatınız olub. Hizmetkar liderlik, yəni liderlərin xidmətləri şəklində bir tərcümə eləmək olar.
Evet.
Bu mənada istəyərdik ki, kitabda nədən bəhs eləyirsiniz? Tamaşaçılarımız üçün biraz maraqlı olan tərəflərini bizimlə bölüşəsiniz.
Evet. Çok teşekkür ediyorum. Ben öncelikle davet ettiğiniz için teşekkür ediyorum. Burada bulunmaktan çok mutluyum. Kalpleri, gönülleri, renkleri, derinlikleri bir olan iki millet olarak bugün orada, yarın burada birlikte olmaktan çok keyif aldığım, mutluluk duyduğumu, iki gündür buradayım, çok keyif aldığımı öncelikle belirtmek isterim. Efendim bugün Kafkas Üniversitesi'nde bir konferans verdik. Yine hizmetkar liderlik konusunda. Dün de iş adamlarımıza bir konferans verdik. Neden hizmetkar liderlik? Günümüz insanı önemli bir sıkıntı içinde. Dünya insanı bir insani krizle karşı karşıyayız. Neden? Çünkü
İnsani kriz deyəndə nəyi nəzərdə tutursunuz?
evet,
Yəni bu davranışdır, danışıqdır, iş həyatıdır.
onu biraz açıklayayım. Şimdi biz bilgi çağına geçtik diye düşünüyoruz, bilgi toplumuna. Bilgi toplumunun da insanın hayatını geliştirmesi, müreffeh hale getirmesi, renklendirmesi, derinleştirmesi gibi bir durum söz konusu. Ancak bakıyoruz ki bilgi toplumu insanın hayatını belki derinleştirdi, renkleştirdi ama insan birçok kayıpları da var. Ailede yalnızlaştık, umutsuzlaştık, dünya insanından bahsediyorum.
Ümumi.
Birbirimizle iletişimimiz koptu. Aile içinde annenin çocukla, babayla, anne baba çocuk arasında sıkıntı var. Herkes televizyona bakıyor. Ve iki
İndi də bizə baxırlar. <laughs>
ekran arasında sıkışıp kaldık. Biri televizyon, biri bilgisayar. Şimdi bütün bunlar insani değerlerde bir yıpranmaya yol açtı. Yani insani değerlerde yıpranma ne demek? Kendimizden uzaklaştık. İç barışımız bozuldu. Tabii bizi izlesinler, bizde sorun yok da esas diğer çıkan <laughs> birçok yayınlarda çokça sorun var.
Yəni lazımsız verilişlərə baxmasınlar, belə mi deyək?
Evet, evet, bize lazım olanlara bakmak lazım. İşte bu bir insani krize sebep oluyor. Yani biz kendimizden uzaklaşıyoruz.
Yəni həm özümüzdən uzaqlaşırıq, həm ailə içində uzaqlaşma var.
Evet.
Bunun fəsadları daha sonra nə ola bilər? Ciddi problemlər gətirə bilər. Məsələn, Çində görürsünüz ki, bilgisayar, kompüter qarşısında oturan insanlar var. 15 saat oturub, 20 saat oturub krizlə dünyasını dəyişənlər var. Ciddi problemlər yaşayanlar var. Hətta kompüterin fəsadlarına görə müalicə, xəstəxanada, poliklinikada müalicə qəbul edən insanlar var artıq. Bu cür bir problemlər yaşanmağa başladı.
Çok çok güzel bir soru, çok doğru bir soru. Dünyada şu anda Sürekli olarak sanal ortamda olduğu için, sürekli olarak bilgisayar başında olduğu için, sürekli olarak televizyon başında zaman geçirdiği için, etkinlik olmadığı için, hareket olmadığı için, bir dinamizm olmadığı için insanlar stres altında ve maalesef bu türden yeni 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 bir sürü hastalıklar var.
Oturaq həyat tərzi formalaşır.
Aynen öyle.
Biz belə deyək ki, bax, evdə oturan insanlar var. Bunlar fikirləşir ki, bəziləri seriallara baxır. Yəni sizdə olduğu kimi bizdə də var. Yəni serial xəstəliyi deyək, ya serial fanatizmi deyək, serial alışqanlığı deyək, serial sevdası deyək. Yəni adı fərqli bir neçə kəlmə ilə ifadə edilə bilər. Bu insanlar bunları bir anda deyək ki, mobil telefonu çıxdıq, internetə çıxdıq, televizoru çıxdıq. Bu insanlar bir anda darıxa bilər. Yəni bir boşluğa düşə bilər. Yəni mən nə eləyim ki, bu cür problemlərdən üzləşməyim ya da bunları eləməyim, əvəzində həyatım daha mənalı olsun, daha maraqlı olsun.
Eyvallah.
Bunları nə tövsiyə edirsiniz?
O kadar güzel konuya dahil oldunuz ki hayran oldum sorularınıza. Çok güzel. Teşekkür ediyorum. Şimdi efendim ben sade bir seyirciyim, sade bir vatandaşım. Ne yapayım ki bu etkilerden daha az sıkıntı duyayım? Şimdi biz öncelikle şunu söylüyoruz. Diyoruz ki ailenize dikkat. Kim aile? Anne, baba, çocuklar, büyük anneler, küçük çocuklar. Bizim birbirimizi koruma ihtiyacımız var. Çocuklarınız nerede? Kiminle? Kimin ahlakıyla ahlaklanıyorlar? Okulda, iş yerinde, evde. Ben onunla, bakın 3 yaşında, 4 yaşında, 5 yaşında, 6 yaşında onunla ne kadar beraber zaman geçiriyorum? Bakın ten temasını unuttuk. Çocuklar, anneler, babalar çocuklarına dokunmuyorlar.
Yəni
Bakıcı tutuyorlar, bakıcı bakıyor. Sonra da eve kameralar koyuyoruz, bakıcı ne yaptı diye acaba. Yani anne baba arasında, anneler ayrı, babalar ayrı, birbirimize uğramıyoruz. Birbirimizin gözlerinin içine bakıp başka türlü sevdalara artık bulaşmıyoruz. Bunu günümüz insanının kendine dönüp sorması lazım. Yani bizi izleyenler şu anda şöyle düşünebilir. Acaba ben aileme ne kadar aitim? Ailemle ne kadar beraberim? Ben onlarla ne kadar birlikte zaman harcıyorum? Birlikte yaptığımız etkinlikler neler? Hafta sonu nereye gidiyoruz, ne yapıyoruz? Neden bunu söylüyoruz? Çünkü insani değerlerde azalma var. Bunu çoğaltmak için ne yapmamız lazım? Birlikte çok zaman geçirmemiz lazım. Birbirimizle beraber olmamız lazım. Değilse birbirimizi yitiriyoruz. Herkes ayrı odalarda, herkes ayrı ekranların başında, ayrı televizyonlar, filmler seyrediyorlar.
hər evdə bəzən artıq 2-3 televizor belə olmağa başladı.
Ya.
Yəni hər kəs ümumi yığışıb bir televizora belə baxmır. Mətbəx ayrı, otaqlar ayrı.
Hem konuşuyoruz, hem beraber konuşuyoruz, özür dilerim böldüm. Hem beraber konuşuyoruz, hem cep telefonuyla konuşuyoruz. Annen, bakın, ruh sağlığının yerinde olduğunu söyleyebilmemiz için ailenin efradının birbirine dönmüş olması lazım. Birbiriyle beraber olması lazım. Halbuki şu anda yeryüzünde hiçbir dönemde bu kadar fazla ruh sağlığı bozulmuş insan yoktu. Hiçbir dönemde, bakın 1,5 ay önce Amerika'daydım. New York'ta benzer konferans verdim. Aynı şey yine geçerli. Hiçbir dönemde yeryüzünde insanlar evlilikten bu kadar uzaklaşmamıştı. Hiçbir dönemde insanlar ruh sağlığı kliniklerine bu kadar gitmemişlerdi. Hani bir Şarkı var, oynatmaya az kaldı diyoruz Türkiye'de. Yani sanki o yolda yürüyoruz. Dolayısıyla insanların kendi özüne dönmeleri, anneleri, babaları, eşleri, dostları, onlarla ten temasların, onlarla iletişimlerini yeniden kurgulamaları lazım. Konuşma ortamı yok, sohbet ortamı yok. Büyüklere, affedersiniz, büyüklere, hani Anadolu insanı, Azerbaycan'da da bu böyledir. Bizim öz kültürümüzde böyledir. Büyükler geldiğinde şöyle bir kalkarsınız, saygı gösterirsiniz değil mi efendim? Şimdi işte onları, bu güzellikleri kaybetmememiz lazım.
Bəli. Amerika dediniz, məsələn, bir il əvvəl də jurnalistlərin səfəri var idi Amerikaya, mən də orada iştirak edirdim. Diqqətimi çəkən bir məqam var idi. Yəni, deyək ki, iqtisadi cəhətdən çox yaxşı vəziyyətdədirlər. Hər ailənin neçə nəfər varsa, bir ailədə 4 nəfər, 5 nəfər, hamısının avtomobili var, şəxsi avtomobili var. Və küçəyə baxırsınız, adi bir küçəyə baxırsınız, insan görə bilmirsiniz. Məsələn, Alabama ştatı, Cənub ştatı Alabama insan yoxdur. Yəni, nə piyada gəzirlər, ya da hər kəs kim hara gedirsə maşınla gedir. Yəni, burada əslində bu cür problemlərin iqtisadi inkişafın da gətirdiyi bir fəsadlar var bəzi ölkələrdə. Çünki insanlar bir-birindən uzaqlaşmağa başlayır.
Doğru.
Yəni, adicə küçədə yolla gedərkən bir qarşılaşırsınız, salam verirsiniz, əhval tutursunuz. Yəni, bu cür fəsadlar da bir tərəfdən baxırsınız ki, iqtisadi cəhətdən bir inkişaf var, amma digər tərəfdən cəmiyyət içində o qopuqluq var. Bir-birindən qopmalar var.
Çok doğru.
Bu da
Çok doğru. Şimdi bu o kadar güzel söylediniz ki. Peki bütün bu soruna biz nasıl bir ruh haliyle cevap vereceğiz? İşte biz diyoruz ki bu kitabımızda dedik ki siz ister ailede olun, anne baba çocuk fark etmez, ister işletmede olun, iktisadi hayatta olun, ister devlet yönetiminde olun, kamu yönetiminde olun, sizin hizmetkar bir lider olmanız lazım. Hizmetkar lider ne demek? Yani gönlünü başkasının refahına kaptırmış olan insan demek. Şimdi bizi izleyenler için daha biraz basite indirgeyip söyleyelim. Yani bir anne derse ki ben bu babanın, eşimin ve çocukların hizmetindeyim. Bir baba da dese ki ben işte bu ailemin, eşimin, çocuklarımın hizmetindeyim. O ailede bir sıkıntı çıkar mı? Çıkmaz. İş yerinde patron dese ki ben bu çalışanlarımın, çalışanlar dese ki ben bu işimin ve iş yerimin hizmetindeyim. Bir lider, parti lideri, başbakan, bakan her neyse, devletinin veya hizmet ettiği insanların ben gerçekten ama gerçekten inanarak hizmetindeyim derse, yani onlar için bir şeyler yapmalı. Bakın günümüz insanının sıkıntıya, fesatı düşmesinin derdi şu, sıkıntısı şu. Biz sadece kendimiz için bir şey yapmak, kendimiz için büyümek, kendi psikoloji tabiriyle egomuzu tatmin etme derdindeyiz. Maddi bir şahlanma var, benim olsun, atım olsun, katım olsun, yatım olsun, hepsi benim olsun. Peki hep alayım. Peki diğerleri için ne olacak? Eğer siz başkasına bir katma değer üretirseniz siz iyi oluyorsunuz. Ruh sağlığınız yerinde oluyor ve siz iyi hissediyorsunuz. İşte aile ortamında, iş ortamında, devlet yönetiminde bunu oluşturmamız lazım.
yəni bu cür insanlar biraz gec xəstələnir. Yəni birilərinə yaxşılıq eləyəndə, əl tutanda onların daxilində də bir tibbi olaraq da həkimlərin bir necə deyərlər, o xoşbəxtlik hormonları biraz daha çox
Ya.
Evet.
inkişaf edir, daha çoxalır və insanların səhhətinə də müsbət təsirləri var.
Evet. Evet. Doğrudur. Bu Hizmetkar Liderlik kitabımızda şundan da bahsettik. Efendim dedik ki siz bir düşünün. Siz kimlerin ellerinden tutuyorsunuz? Yani yarın bu eller, gözler, kulaklar çıkıp mesela bir örnek yaşayalım. Sizin için şehadet edecekler. Diyecekler ki bu İlhami Fındıkçı nasıl bir adamdır bilir misiniz derler. Gözleriniz sizin için konuşursa ne olur? Hele ki kulaklarınız, bir de diliniz kalksa gelse ve dile gelse. Maazallah ne diyecek? Bütün gizlilerini saklılarınızla sizi anlatacaklar. O halde benim mutlu, uyumlu olabilmem için en önemlisi iç huzurumun olabilmesi için benim özüme dönmem lazım. Nasıl bir ailem var? Onlara ne veriyorum? Sürekli toplumdan ve insanlardan bir şeyler almak değil. Onların yollarını açmak üzere yolda duran bir taşı kenara atıvermek, İşte o çok önemli bir iş. Çok hayırlı bir iş. Hem başkasına bir katma değer üretiyorsunuz, hem de sizin kendi ruh sağlığınız yerinde oluyor. Ne kadar güzel. Doktora gitmek yok, para vermek, ilaç içmek yok. Kendi kendinizin ruh sağlığını bir yere getiriyorsunuz.
Ya birinə yol ver, ya yol aç, ya da yoldan çəkilmisən.
Ya bu kadar. Çok da güzel bu şekilde özetlenebilir. Ama önemli olan şu tabii, bir sosyal hayat içindeyiz, teknolojinin de içindeyiz. Tabii ki teknolojiden uzak durun demiyoruz. Ama ilim Çin'de bile olsa alıp getireceğiz, sünnet bu. Ama bize yarayanı. Bütün bunları yaparken, iktisadi hayat içindeyken, aile hayatı içindeyken bizim insani derinlikten ödün vermememiz lazım.